Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda çok kolay ve e, hızla ilerleyebileceğiniz, aynı zamanda ip koparmadan dikişsiz bir patik nasıl örebilirsiniz? Bu desenli patikte size anlatacağım. Birçok videomda ben genelde dikişsiz ve düğümsüz patik anlatmaya çalışıyorum. Bu da onlardan biri arkadaşlar. Patiğimiz otuz yedi numara için ideal bir boyutta olacak. Desenimizi ayarlamak için büyük ayaklar için söylüyorum arkadaşlar. Bir fazla çalışın. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz vereceğim desen sayısını örerlerse tam bir patik elde ederler arkadaşlar. Malzemelerimiz patik ipi ve tığımız da iki numara. iki renk ip kullanıyorum. Ana rengim mavi, süslemede beyaz kullanacağım arkadaşlar. Şimdi patiğimiz için altı sıra uç çalışacağız. Bununla ilgili zaten yuvarlak uç düz patik videosu ben iki kere çalıştım kanalımda. Her ikisinden de düz bir patik nasıl örersiniz oradan da bakıp örebilirsiniz. Biz şimdi sizinle bu ilk altı sırayı çalışacağız. Daha sonra desenli kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Her zamanki gibi beş zincir çekerek ve bir halka oluşturarak başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu halkamızı oluşturduk. iki zincir çektik ve bu halkanın içerisine alttaki ipimizde yürüterek çektiğimiz zincirle beraber on üç tane ikili trabzan örüyoruz. dört oldu. beş. on üçe tamamlayalım. on üç tane trabzanımızı ördük ve ilk trabzanımızın tepesine battım ve kaydırdım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bu iki zincirler hep birinci trabzanımız oluyor arkadaşlar. Şimdi on üç tane trabzanın üzerinin her birine ikişer tane batarak toplamda yirmi altı tane trabzanımızı örüyoruz. Yine ikili trabzan olarak her yuvanın üzerine ikişer tane. yirmi altı trabzanı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yirmi altı tane trabzanı ördüm. İlk trabzanın tepesine bu şekilde kaydırdım ve iki zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyorum. Buradaki trabzan sayımız otuz beş olacak. iki tek bir çift öreceğiz. Şöyle ki hemen bu noktaya bir tane yaptım ve hemen yanındakine iki tane yaptım. Şu an iki tek bir çift ördüm. Bakın bir, iki tek, üçüncüye çift. bir, tekrar bir. Bakın bir buraya bir buraya yaptım. Bu yuvaya iki tane yapıyorum. Yani iki tek bir çift. Bu şekilde ördüğünüz zaman sıra sonunda iki tane yuva kalır arkadaşlar. O yuvaya da bir tek bir çift yapıp sayımızı otuz beşe tamamlayacağız.
Üçüncü sırayı tamamlayalım arkadaşlar. iki tek bir çift olarak. Üçüncü sırayı bitirdik. dörde çıkalım. Şimdi arkadaşlar yine dört tek bir çift öreceğiz. Aynı üçüncü sırada olduğu gibi iki tek bir çift ördüğümüz gibi burada da dört tek bir çift. Bakın bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzanımı dört tane tek olarak her yuvaya birer tane ördüm. beşinci yuvaya çift yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane bir, iki, üç, dört tane tek ördüm. Şimdi bu yuvaya çift yapacağım. beş ve altı. Bu sayımız bu sırada kırk iki olacak arkadaşlar. kırk iki trabzanımı dört tek bir çift örerek tamamlayalım dördüncü sıramızı. beşinci sıramıza çıkalım. beşinci sıramızda sadece iki tane artış yapacağız. Onu da arkadaşlar bir burada bir de burada yapacağız. Ayak üstüne artış getirmiyoruz. İki zincirimi çektim. Hemen her yuvaya birer tane biraz ördükten sonra buradaki artış kısmını da geçip alt sıradaki bakın burada artış var. Bunun üzerine yapmıyorum. Onu bir iki trabzan geçtikten sonra şimdi bakın buraya bir tanesini yapıyorum. Sıranın sonuna kadar örmüyorum. Sıranın sonuna kadar değil. Bakın buraya kadar falan öreceğim. Burada bir tane artış yapıp sayımı kırk dörde çıkaracağım. Bu sırayı beraber örelim. Patiğimiz gayet kolay arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Patiğimiz otuz yedi için, desenimiz otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz için sayısı tam yeterli. otuz dokuz kırk örecekler. Bir desen fazla yapsınlar. Aynı zamanda patik ucu, yani altı sıra çalıştığımız uç otuz dokuz kırk için az gelecektir. otuz dokuzlar yedi veya sekiz, kırklar sekiz veya dokuz sıra çalışsınlar arkadaşlar ve deseni öyle yerleştirsinler. altı sıra uç her zaman için otuz dokuz kırk numara ayaklara az gelir. Yani ayaklarınızın ucunda bu şekilde otuz dokuz kırk için öreceksiniz eğer altı sıra uç, baş parmağınızın hizasında bir uç olur. O da çirkin bir görüntü sergiler. Bunu istemiyoruz. Büyük ayaklar mümkün olduğunca hem sırayı hem adeti hem deseni çoğaltmaları gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar ben el ayarıma göre size anlatım yapıyorum. Benim sayılarım veya benim zincir sayılarımı sizinkiler tutmayabilir. Benim otuz yedi olarak ördüğüm bazen karşılaştığım yorumlar çok büyük oldu veya çok küçük oldu şeklinde olabiliyor. Evet, ben burada sizinle konuşurken bir tane artışımı yaptım. Şu an sayım kırk dört ve beşinci sıramızda bitirmiş olduk. altıncı ve son sıramız burada arkadaşlar. beş tek bir çift çalışacağız. Şimdi buraya bir tane yapıyorum iki. Hemen yanına bir tane yapıyorum üç. Hemen bir tane yanına yapıyorum dört ve hemen yanına bir tane yapıyorum. beş tane alt sıranın üzerlerine batarak tek trabzanlarımı yaptım. Şimdi bu noktaya çift yapıyorum. Yani beş tek bir çift. Tekrar bir, iki tek, üç tek, dört tek, beş tek. Buraya kadar tek ördük. Bakın şurası yukarı doğru. Şimdi bu noktaya iki tane. Bu, burada sayımız elli bir olacak arkadaşlar. Şimdi elli bir sayımızı tamamlayalım ve desenimizi örmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altı sıra ucumuz bitti. Şimdi desenimizi yerleştireceğiz. Şimdi evvela bu ucumuzu bir sabitleyelim. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, tam benim yerleştireceğim gibi eğer desenleri yerleştirirseniz otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz için gayet ideal bir desen sayısı. Tekrarlıyorum, otuz dokuz, kırk bir sıra, pardon bir desen fazla yapsınlar. Şimdi zincirlerinizi de söyleyeyim. Ben e, çekeceğim zincirler el ayarıma göre, eğer sıkıysa bir fazla, e, bolsa bir eksik çekin zincirleri arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya buradan batarak üç zincir çekiyorum. Bu noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bu noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin tepesine sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya, trabzan yuvasına üç tane aynı noktaya ikili trabzan yapıyorum. Desenimizin birinci sırası. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya battım ve aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya battım. Bir sık iğne. iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya battım ve aynı noktaya üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya battım. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya battım ve üç tane ikili trabzan. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş tane desen oturuyor bizim elli bir uçlu, yani trabzanlı ucumuza. Bu otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz için beş desen. otuz dokuz, kırk için altı desen çalışıyoruz. beş zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beşinciye battım. Sık iğne olarak tekrar bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. Zincirimin tepesine batarak kaydırdım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. üç trabzan üzerine altı trabzan yapıyoruz. Yani her trabzanın üzerine ikişer tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yelpaze görünümü vereceğiz. altı tane trabzanı buraya ördüm. bir, iki, üç zincir çektim. Doladım. Sık iğnenin tam üstüne değil ortasına batarak, bakın ortasına battım. Bir ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar bu üç trabzanın üzerine ikişer tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Doladım. Sık iğnenin ortasına batarak, tepesine değil ortasına bir ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar alttaki üç trabzanın her bir yuvasına, yani üç trabzanın üzerine ikişer tane batarak ikili trabzanım altı tane örüyorum. Şimdi bu sırayı bu şekilde arkadaşlar anlattığım şekilde tamamlayalım. İkinci sıramızı bitirdik. Desenimizin üçüncü sıramıza başlayalım. Burada altı trabzan üzerine on tane trabzan yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. üç zincir çektim. Buraya bir tane daha yaptım. Aynı noktaya iki. Yanındakine tek yaptım. üç. Bir sonrakine çift yaptım. dört ve beş. üç trabzan kaldı. Şimdi buraya çift yapıyorum. yedi.
Buraya tek yapıyorum. sekiz. Buraya çift yapıyorum. dokuz ve on. Tekrarlıyorum arkadaşlar. İlk trabzan tepesine çift, ikinciye tek, üçüncüye çift, dördüncüye çift, beşinciye tek, altıncıya çift ördüğünüz zaman on tane trabzan örmüş olursunuz. Bir zincir çektim, doladım. Yine bakın birinci trabzanın tepesine geldim. İki tane buraya. İkinci yuvaya tek, üçüncü yuvaya çift, dördüncü yuvaya çift, beşinci yuvaya tek, altıncı yuvaya çift. Yani iki tane trabzan ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on tane. Evet arkadaşlar, desenimizin birinci sırası bitmek üzere. Bir kez daha tekrarlayalım. Arada bir zincir çektim. Diğerine atlıyorum. Buraya iki tane, ikinciye bir tane, üçüncüye iki tane ve sayımız şu an beş. Dördüncüye iki tane ve yedi. Beşinciye tek bir tane yani sekiz. Altıncıya iki tane ve on. Tekrar bir zincir çektim arada ve diğer yelpazeye atladım arkadaşlar. Sırayı bu şekilde tamamlayalım. Patiğimizin birinci sırasını bu şekilde üç sırada çalıştık. Şimdi arkadaşlar biz bunu üç kere öreceğiz. Birincisini ördük, ikincisine başlıyorum. Diğerlerini siz öreceksiniz. Zaten bu hep bu şekilde ilerleyecek. Hemen burada ilmeğimi açıyorum ve sabitliyorum. Bunu yapma sebebim de arkadaşlar biz buraya üç tane trabzan öreceğimiz için bu noktaya e, şu trabzanın üstüne çıksın istemediğim için bunu yapıyorum. Dilerseniz siz yapmayabilirsiniz. Buradan takıyorum tığımı, bakın bu tarafa doğru çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve bu noktaya iki tane daha ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş ve altı arasından girerek bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş doladım. Hemen bakın bu iki, on tane trabzanın ikisinin arasında bir zincir çektiğimiz alana üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncının arasından, üstünden değil arasından girerek sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bu bir zincirli alana üç tane ikili trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş ile altının arasından girerek sık iğnemi yaptım. beş zincir çektim. Tekrar buraya üç tane ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, pardon, bir, iki, üç, dört, beş ile altıncının arasına girerek bir sık iğne, beş zincir doladım ve buraya üç tane ikili trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıra sonuna geldik. bir, iki, üç, dört, beşinci ile altıncının iki trabzanın arasına girerek sık iğnemi yaptım ve beş zincirimi çekip ilk sık iğnemin tepesine kaydırdım arkadaşlar. Evet. İkinci sıranın birinci, ikinci modelin birinci sırasına da başladık. Tekrar aynı buradaki gibi bu ikinci sırayı öreceğiz ve sonra tekrar üçüncü sırayı öreceğiz. İkinci sıra modelimiz de bitmiş olacak ve yine tekrar aynı bu sırayı tekrarlayacağız. Sonra bu, sonra bu, yani toplam dokuz sırada üç modeli patiğimizin ucuna yerleştirdikten sonra arkadaşlar ipi koparmadan tabana geçeceğiz. Şimdi burayı bitirelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, patiğimizin ucunu üç desen çalıştık. Bakın çok güzel bir model oldu ve şu ana kadar patiğimizi hiç düğüm olmadan ilerliyoruz. Şimdi tabana geçelim. Ee, ilmeğimizi bu şekilde açıyoruz ve ucu içinden geçirip ipimizi buraya sabitleyelim ki tabana başlamadan önce e, burada herhangi bir söküntü yapmadan ve ipimizi koparmadan tabana başlayalım. Şimdi başlangıç ve bitiş noktamızı bulalım arkadaşlar. Çünkü desenimiz kaydırdı. Bakın burada ve ipimiz de burada. Şimdi arkadaşlar e, şu iki deseni şu iki deseni açıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batarak yine de şuradaki patiğimden bir bakayım. Doğru batmış mıyım? Evet, dördüncüye batarak ipimi o noktaya çekiyorum. Ve toplamda her trabzanın tepesine batarak toplamda kırk dört tane trabzan öreceğim arkadaşlar. Şimdi başladım iki zincirle iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane buraya ördüm. Hemen diğerine atlıyorum. sekiz, dokuz, kırk dörde tamamlayacağız arkadaşlar. Diğer desenin dördüncüsüne batarak burada kırk dört tane trabzanımızı örmüş olacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya kadar kırk dört tane trabzanımızı örelim. Yani şuradaki desenimizin şu uç kısmı patiğimizin tam orta kısmına gelsin. kırk dört tane trabzanımızı örelim, devam edelim. Şu an tabanımın otuz yedinci trabzanındayım. Son desende dördüncü trabzana kadar örüp kırk dört taneyi tamamlayacağım. Hemen bakın buna atladım. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç ve kırk dört. Bakın arkadaşlar, dördüncü trabzanda başladık ve dördüncü trabzanda bitirmiş olduk. Şimdi burada iki zincir çekiyorum. Tabanımın ikinci sırasına başlıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine batarak yine kırk dört tane trabzanımı örüyorum. Bu şekilde tabanımızı kaç sıra öreceğiz arkadaşlar bakalım. Ben kendi el ayarıma göre söylüyorum yine. Evet arkadaşlar, şimdi bizim burası birinci sıramız. Az önce ördüğümüz iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki sıra çalışmışım ben. Burada benim el ayarıma göre bakın on ikinci sırayı ördüğüm zaman hemen hemen topuğa yaklaşmışım ve en son sekiz sık iğne üzerine topuk örüp bitireceğiz zaten patiğimizi. Buraya kadar örmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben el ayarıma göre on iki ördüm. Sizin eliniz sıkıdır on dört olur. Çok gevşektir on olur. Burayı ayarlamak tamamen sizin e, elinizin ayarına göre değişebilir arkadaşlar. Şimdi buraya kadar örelim. E, on iki sıra kendime göre söylüyorum. Ve daha sonra sizinle sekiz sık iğne üzerine topuk örmek üzere yine buluşalım. Evet arkadaşlar, on iki sıra tabanımızda örmüş olduk. Şimdi topuğumuzu çalışalım. Biliyorsunuz kırk dört tane trabzanımız var tabanımızda. Bunun on sekizini sağa, on sekizini de sola bırakıp sekiz sık iğne üzerine topuğumuzu çalışacağız. Şimdi ilmeğimizi yine açalım ve patiğimizi içerisinden geçirip burada ipimizi sabitleyelim. Evet, şimdi on sekiz tane sayıp on dokuzuncuya batalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuzuncuya tığımı batıyorum ve ipimi o noktaya kadar çekip ayarlıyorum. Bu şekilde ve burada bir zincir çekerek başlıyorum. Bu birincisi oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğnemi ördüm. Bir değil ikinciye batıyorum, kaydırıyorum, dönüyorum. Tekrar sekiz tane sık iğnemi örüyorum. Yine burada da bir değil ikinci arkadaşlar ipimi şu şekilde altından girerek uzatmış olduğum ipi batıp dönüyorum. Şimdi tekrar sekiz sık iğne örüyorum. Bu sefer birinciye batıyorum, kaydırıp dönüyorum. Tekrar sekiz tane sık iğne. Burada da yine birinciye batıyorum, kaydırıp döndüm. Burada ne yapıyorsam burada aynısını yapmak zorundayım. Tekrar sekiz tane sık iğne. iki bir iki bir tekniğiyle örüyoruz arkadaşlar. Bu benim patik için daha düzgün bir patik topuğu nasıl örerim diye geliştirmiş olduğum bir topuk modeli arkadaşlar. Kanalımda da bunun detaylı anlatımı var. Açıklama kısmında linkini ekliyorum. Oradan da takip ederek daha detaylı izleyebilirsiniz. Ben şimdi bu sefer bir değil ikinciye batacağım. Biraz da bire batmıştık. Tekrar sekiz sık iğne iç taraftan örüyorum. Burada da ikinciye batıyorum. Bakın arkadaşlar, ipimi de alarak içeriden yine sekiz sık iğne örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki bir iki bir iki bir yukarı kadar bu kısmı, bakın topumuzun ilk kısmı çıktı. Burayı iki bir iki bir toplayarak bitiriyorum topu arkadaşlar. Linke tıklayarak da detaylı izleyip burayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Topuğu bitirip buluşalım. Evet arkadaşlar, patiğimizin topuğunu da bu şekilde çok düzgün olarak bitirdik. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimizle patiğimizin oyasını da beraber örelim ve bitirelim patiğimizi arkadaşlar. Şimdi dilerseniz aynı renkle takip edebilirsiniz. İpinizi koparmadan ben beyaz iple öreceğim. Şimdi tam bitiş noktasından batıyorum ve ipimi burada sabitleyip şimdi hemen üç zincir çekiyorum.
Bu ipimi dönüşte yedireceğim ve aynı noktaya batıyorum. Bir değil ikinci sık iğneye atladım. Sık iğne ile atlayıp sık iğne yaptım. Ve tekrar üç zincir çektim, aynı noktaya battım. Bir değil ikinci sık iğneye atlayıp sık iğne yapıyorum. üç zincir çekip aynı noktaya batıyorum. Tekrar bir tane atladım. Şimdi trabzanın içerisine atlıyorum arkadaşlar. Beyaz ipimi de alttan yediriyorum. üç zincir trabzan içine tekrar sık iğne ile atladım. üç zincir trabzan içerisine tekrar. Tekrar üç zincir trabzan içerisine batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar köşeye kadar gelelim. Patiğimizin ön kısmına geldik arkadaşlar. Köşeye yapmıyoruz. Hemen birinci trabzanın tepesine bir tane yapıyorum. üç zincir çektim. Aynı noktaya battım. Bir trabzan atlayıp ikincisine batıyorum. üç zincir çektim. Aynı noktaya battım. Hemen buradaki birinci trabzana batıyorum. üç zincir çektim. Aynı noktaya battım. Bir değil ikinciye atladım. Ve ön kısmı dört tane kenar oyasını yerleştirmiş olduk. Şimdi tekrar trabzana geçiyorum sık iğne ile. üç zincir ve aynı noktaya diğer trabzana atladım. üç zincir ve aynı noktaya diğer trabzana atladım arkadaşlar. Evet, kenar oyamız da bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah patiğimi beğenmişsinizdir. Bu arada Instagram hesabımda yine Emel Hobi Evi, oradan da beni takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Yaklaşık şu ana kadar beş yıl içerisinde Instagram sayfamda dört yüze yakın model örüp paylaştım arkadaşlar. Ve bunların hemen hemen yüzde ellisini de anlatmış bulunmaktayım. Yeni modeller anlatıyorum da sürekli aynı zamanda. Bu konuda sayfam oldukça zengin patik konusunda. Bu arada bu mavi uzatmış olduğum ipi de alttan yedirdim. Evet, son kez yapıyorum. İlk başladığım noktanın altından girerek şu şekilde kaydırma yapacağım.
Evet, ipimizi keselim. Ve ben ipi alırken arkadaşlar önden arkaya doğru alıyorum. Evet. Patiğimiz bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kolay bir model oldu. Herkesin örebileceği bir model oldu arkadaşlar. Tamamıyla bakın uçtan başladık. En son topuğumuzu bitirene kadar hiç ipimizi koparmadan düğümsüz, dikişsiz harika bir patik çalışmış olduk sizinle beraber. Evet arkadaşlar, inşallah başka bir videoda, başka bir anlatımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.